Aman kavga filan çıkmasın.
Ne oldu? Karımı almaya geldim.
Biliyorum. Leyla'ya bu evi yasaklamışsınız.
Bana saygı duyulmayan bir eve benim karım da giremez. Gerçi beni dinlememiş ama dinlemeliydi.
Böyle olmaz Oğuz Bey. Böyle olmaz.
Ama ne uzatıyor baban? E yollasın girsin içeri. Hayır boşuna sinirleri bozulacak diye söylüyorum. Tansiyonu falan çıkacak.
Ay Allah korusun kızım.
Ayşe gel buraya ablacığım.
Babama bakacağım.
Gel bakayım hadi.
Aa, buraya geliyorlar.
Sakın kocana cevap verme, alttan al, tamam mı yavrum?
Hı hı. Ay ne konuştular acaba?
Hartürt etmiştir bizimki, ne olacak?
Hadi hoşça kalın, biz gidiyoruz.
Bir dakika Leyla. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ne oldu?
Ali Rıza Bey beni eve davet etti.
Aa.
Gerçekten mi?
Hadi girin içeri.
Ali Rıza Bey'i duydunuz. Hadi içeri.
Baba.
Sofraya bir tabak daha koy Fikret. Misafirimiz var.
Gel Ayşe.
Abla nereye?
Yukarıda yediririm ben seni. Sofra kalabalık.
Fikret? Ne oluyor şimdi Fikret?
Hadi kurun sofrayı, hadi.
Teşekkür ederim babacığım.
O kadar mutluyum ki. Sizin sofranıza oturdum. İnşallah huzursuzluklar biter artık.
İnşallah.
Oğuz sizi nasıl ikna etti çok merak ettim.
Pardon ama Ali Rıza Bey beni ikna etti.
Her zamanki gibi sözcükleri gelişigüzel kullanıyorsunuz delikanlı. Bahçede de söylediğim gibi sizi evimde, soframda görmek istemediysem bunun sebebi bizzat sizsiniz. Bu gece burada olmanızın nedeni de Leyla. Kızın babasının evine kaçak göçek girmemeli. Ah, huzursuzluk meselesine gelince renksizlik renklerin asıllarıdır. Barışlar da savaşların asıllarıdır. Sebep yaratmazsanız huzursuzluk olmaz.
Ee, e, patlıcan salatasından almadınız. Benim patlıcan salatam meşhurdur.
Teşekkür ederim. Alayım.
Annem çok güzel yemek yapar. Ben de onun gibi olacağım inşallah.
Yapamasan da dert değil sevgilim. Mutfağa da bir yardımcı alırız, o yapar. Sen derslerine çalış.
Oh, iyi valla. Ekmek elden su gölden. Rahatsın Leyla.
Senin durumun farklı mı sanki? Annem sana hiç iş yaptırıyor mu? Dersten başka ne sorumluluğun var bu evde?
Ben onun için demedim.
Ee, işleriniz nasıl Oğuz oğlum? Çok yoruluyor musunuz? Leyla anlatıyor bazen, şehir dışına da gidiyormuşsunuz.
Evet. Gümrük komisyonculuğu yapıyorum ben. Ali Rıza Bey'le çalışıyorduk daha önce. Sonra ayrıldım. Yaman Bey'in yanına geçtim. İşleri iyi gitti, ortak olduk.
Biliyoruz oraları canım. Leyla, Oğuz'a börekten versene, yemedi.
Şimdi işler daha da iyi olacak inşallah. Ferhunde de bize katılınca artık kim tutar bizi?
Ferhunde ile ne alakası var?
Aa, inanmıyorum. Şevket bilmiyor mu?
Neyi?
Ferhunde bizim şirkette çalışmaya başlıyor.
Aa, ciddi misin?
Ne zaman ayol?
Vallahi ben de bugün duydum. Çok yeni.
Aşk olsun Oğuz. Yani sürprizi bozdun.
Pardon.
Yemekten önce söyleyecektim sana. Ev karışınca kaldı. Çalışmamı söylemiştin ya. Bana destek ol demiştin. Ben de Yaman Bey'le konuşmaya gittim. Hani bir tanıdığı falan vardır diye. O da bana iş teklif etmez mi?
Şansa bak.
Ya. Şevket'le konuşmak için izin istedim ben de. Cevabımı yarın vereceğim.
Ha, daha kesin değil yani.
Yarın söyleyeceğiz.
Ay, tatlı. Koş Necla, tatlıyı getir yavrum hadi.
Abla.
Ne olur niye aşağı inmiyorsun deme Leyla.
Tamam, demem. Demem.
O adamı sen affettin ama ben affetmeyeceğim Leyla.
Peki.
Leyla gel kızım, tatlını ye.
Hadi git.
Leyla.
Geliyorum.
Aa, insan içine çıkamadım kaç gündür ayol. Ferhunde korkusundan eve tıkıldım kaldım.
Anne, Allah aşkına silme şu kadının karşısında. Söyle çat çat. O ondan anlıyor.
Aa, üstüne yürüdüm, daha ötesi var mı? Ama kadın tehlikeli. Allah korusun, kahveci mahveci der, bir dedikodu çıkarır, al başına belayı. Taşınırız vallahi, başka çaresi yok.
O gider inşallah.
Hayırlısıyla de. Kötü söyleme gene de. İnşallah Şevket'le bir ev bulup çıkarlar da biz de rahat ederiz.
Tamamdır.
Oh! Ellerine sağlık yavrum. Allah razı olsun.
Güle güle kullan. Canım benim.
Heh, aferin sana.
Aa, bugünün gazetesini koymuşsun anne. Daha okumamıştım.
Ama ben baktım bir şey yok, hep aynı.
Aa,
Angelina Jolie'nin bebeğine bilmem kaç bin dolarlık emzik hediye etmişler, onu mu okudun? Ay şaşırmış bu insanlar.
anne, şuna bak.
Gözlüğüm yok, göremem şimdi.
Yeni bir ürünün reklam filmi için yüz arıyorlarmış.
Ee?
Katılayım mı?
Aman hadi oradan, başıma iş çıkarma.
Ne var anne ya? Para kazanırım. Ne güzel iş.
Senin işin var, terzilik öğreniyorsun. Ne güzel modeller çiziyorsun. Yakında senin de müşterilerin gelip gitmeye başlar. Otur oturduğun yerde.
Zaten başvursam da kazanacağım belli değil ki. Kim bilir ne kızlar katılır.
Senin ne eksiğin var onlardan? Delirme.
Biraz bu mahalleden uzaklaşmak iyi olurdu. Nefes alırdım ama boş ver.
İyi tamam. Yarın gideriz, olur biter.
Nasıl yani?
Seni yalnız yollamam. Ben de gelirim. Birlikte gider başvururuz. Nasıl bir yer ben de bir göreyim bakalım. Kötü bir şey olmasın Allah korusun.
Bir tanem benim.
Ay ay dur, boya bulaşacak yavrum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.